Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizler için Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere dört artı bir ayrı mutfak, dört ayrı W C banyodan oluşan üç katlı villanın çekimini yapacağız. Dostlar, villamızın zemin katında, yani giriş katta salon, ayrı mutfak, W C'miz ve holümüz mevcut. Onun bir üstünde iki adet odamız var. İki odamızda da ebeveyn banyosu mevcut. Onun bir üstünde ise, yani teras katında ise iki adet odamız, geniş büyük bir W C banyomuz ve geniş büyük bir teras alanımız var. Villamız üç katlı, siz evin içerisinde iki kat çıkıyorsunuz değerli dostlar. dört artı bir villa isteyenler için güzel bir villa kesinlikle. Tamamen bitti. Oturuma hazır. Biz de sizlere bugün çekim yapmaya geldik. Drone çekiminden de fark edersiniz ki etrafımızdaki bütün yapılar villa dostlar. Villaların içerisinde sizlere yeni bitmiş, ön tarafında caddeye bakan güzel villanın çekimini yaptık. Lokasyon olarak en yakın denize bir buçuk kilometre, Altınkum'a üç buçuk kilometre mesafedeyiz. Marketlere vesaire yakın bir konumda gördüğünüz üzere bu beyaz villanın çekimini yapıyoruz. Dışarıda gayet güzel bir işçilik yapılmış. Antresit ve beyaz tonları tercih edilmiş. Aynı zamanda dekoratif sıva tercih edilmiş. Isı, deprem ve su yönetmeliğine uygun olacak bir şekilde inşa edilmiş. Kendine ait güzel bir havuzu, kapalı otoparkı ve bahçe kullanım alanı mevcut. Dediğim gibi Efeler Mahallesi'nde sizlere güzel bir villanın çekimini yapıyoruz. Şöyle tanıtıma geçelim. Burada gördüğünüz üzere caddeye geçiyor değerli dostlar. Geniş büyük bir caddemiz var burada. Kaldırımına kadar her şey yapılmış. Cadde çok geniş. İsterseniz aracınızı caddeye park edebiliyorsunuz. İsterseniz kapalı otoparka park edebiliyorsunuz. Şöyle ki değerli dostlar, şunu da belirtmek isterim sizlere. Normalde insanlar soruyor, izleyiciler soruyor. Hatta bir tanesi geçen gün sormuş. Ee, arkadaş demiş ki işte yanında yapılacak villanın girişi bu villanın bahçesinin içinden olacak. Öyle bir şey yok değerli dostlar. Bu arsalar ayrık nizam. Yani arsa sahibi dilediği zaman inşaatını yapabilir, dilediği zaman yıkabilir, dilediği zaman e, atıp satabilir. Gördüğünüz üzere girişimiz bu şekilde müstakil. Arka tarafında arsa var tabii ki ama o arsanın da aynı bu şekilde tamamen her şeyi müstakil olacak. Yani birbirinden bağımsız arsalar değerli dostlar, bunu belirtmek istedim sizlere. Şimdi dediğim gibi isterseniz caddeye park edebiliyorsunuz. Şayet şehir dışına gittiniz, yurt dışına gittiniz, aracınızı buraya park edip gidebiliyorsunuz. Girişte çok güzel bir panel kapı tercih edilmiş. İçerisinde yaya girişi mevcut. Gördüğünüz üzere şu zeminin tamamında altmışa yüz yirmi seramik yapılmış. Bahçe duvarında ise e, antresit tonlarında bir seramik çalışması yapılmış. Gördüğünüz üzere babaların üzerine aplikler takılmış değerli dostlar. Dış cephe görüntümüz bu şekilde. Isı, deprem ve su yönetmeliğine uygun olacak bir şekilde inşa edilmiş. Aynı zamanda dekoratif sıva tercih edilmiş değerli dostlar. Bu da şöyle ki binanızın ömrünü ikiye katlıyor. Güneşe ve yağmura karşı dayanıklı bir malzeme. Otoparktan girdiğimiz gibi, yani normalde şu kapıyı açmadan da yaya girişi var zaten, girebiliyorsunuz.
Girişten girdiğimiz gibi hemen burada havuzumuz mevcut. Ön tarafımız gayet geniş, güzel. Havuz alanımız da gayet güzel değerli dostlar. Makine daireleri bu tarafa gelmiş. Yani normal filtreli değil de devir daim değerli dostlar. Gördüğünüz üzere havuzumuz gayet güzel. Duvarın içerisinde kobrası gizlenmiş. Basamağı bu tarafa gelmiş. Burada oturma alanı gayet geniş, güzel. Şöyle gösterecek olursam geniş, büyük bir alanımız mevcut. Bitişik nizam bir villa ama kullanım alanı gerçekten çok güzel. Çelik kapımız bu tarafta. Bu tarafta birkaç adet zeytin ağacımız var. Şöyle ki zeytinler arsayken varmış zaten değerli dostlar. Gördüğünüz üzere zeytin de tutmuş. Geçen sene yoktu zeytinler ama bu sene güzel tutacak belli ki. Dediğim gibi arsayken bu zeytinler vardı. İnşaat yapıldığı zaman hiç kesilmemiş değerli dostlar. Bu da çok güzel olmuş bence. Gördüğünüz üzere gayet büyük, gayet yetişmiş zeytin ağaçları. Mutfağın ön tarafında da bir veranda alanımız var. Ön tarafta da aynı şekilde salonun ön tarafında da bir veranda alanımız var. Girişten girdik şöyle içeriye. Girişte bizi gayet güzel bir çelik kapı karşıladı değerli dostlar. Diğer bitişik villalardan farkı şu değerli dostlar, müstakiller gibi. Burada bir holümüz mevcut. Salona geçiyoruz, yukarı geçiyoruz. W C'miz var, mutfağa geçiyoruz. Normalde bitişikler direkt salona geçiş yapar ama burada öyle bir durum yok değerli dostlar. Gördüğünüz üzere ayakkabılık ve vestiyer çalışması yapılmış. Gayet de büyük. Yani büyük bir ailenin yükünü çok rahat bir şekilde kaldırabilir. Tavanda havuz ledler yapılmış. Ön tarafa bakıyor salon alanımız. Bütün P V C'lerimizde gömme panjurumuz düzenlenmiş değerli dostlar. Zeminde altmışa yüz yirmi seramik yapılmış. Tavanda çok güzel bir ters tavanımız var değerli dostlar. Ortada avizemiz mevcut. Yani büyük bir oturma grubu çok rahat bir şekilde sığıyor. Ünite alanı bu alana gelmiş. Evin içerisinde ısı pompası tesisatı kurulmuş değerli dostlar. Hemen dediğim gibi havuz başına rahat bir şekilde geçiş yapabiliyoruz. Kapı seçimleri çok güzel. Gerçekten kapı seçimleri çok güzel. Yani işçilik e, özenle yapılmış değerli dostlar. İşçilik özenle yapılmış. Dediğim gibi büyük bir oturma grubu çok rahat bir şekilde sığıyor ve devam edelim şöyle. Bir de bizim ayrı mutfağımız var. Şimdi dediğim gibi değerli dostlar, bu villamızın diğer bitişiklerden çok büyük bir farkı var. Hem holü mevcut hem de ayrı mutfağı var. Çok da güzel bir ayrı mutfağımız var. Şöyle gördüğünüz üzere duvardan duvara bir çalışma yapılmış. Tezgah üstünde granit mermer çalışması, geniş büyük bir dolap alanı tercih edilmiş. Şöyle sırasıyla buzdolabı alanımız, boy dolap gelmiş, fırın ve mikrodalga alanı. Dediğim gibi tezgah üstünde granit bir mermer çalışması. Evyemiz buraya hazırlanmış, bulaşık makinemizin alanı. Ee, burada da aynı şekilde davlumbaz setini dışarı vermişler. Yani kapak bırakmışlar. İsterseniz filtreli, isterseniz davlumbaz setinizi takıp kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere dolap alanımız gayet büyük, gayet kullanışlı kesinlikle. Bizim aşağıda da bir W C'miz var. Burası sana zahmet şöyle bir göster. Merdiven altına gelmiş. Gayet kullanışlı Hilton havuzu, gömme rezervuarı vesaire hazırlanmış.
Basamaklarda Star Galaxy malzeme tercih etmiş değerli dostlar. Şu beyazlar da Çimstone mermer. Normalde bu tezgah üzerine falan kullanılan malzeme. Yani kaliteli bir malzeme. Üst tarafta şöyle bir holümüz var. Gördüğünüz üzere normalde burada W C olur. W C yok. Çünkü iki tane odamız var. İkisinde de ebeveyn banyosu mevcut. Odaların altında laminat parke tercih edilmiş. Gördüğünüz üzere büyükçe bir odamız var. Gerçekten bayağı güzel, bayağı kullanışlı. Yatak başı bu tarafa gelmiş. Şöyle bir ters tavan çalışması yapılmış. Birçok P V C tercih edilmiş. Bu odamızın içerisinde hem ebeveyn banyosu var hem de balkon alanımız mevcut. Yani büyük bir yatak takımı çok rahat bir şekilde sığıyor. Şöyle gösterecek olursam yani küçük de bir ebeveyn banyosu değil. Gayet kullanışlı, gayet büyük bir ebeveyn banyomuz mevcut. Duşakabin alanımız bu şekilde. Bu tarafa çamaşır makinesinin alanı gelmiş. İsterseniz onun üstüne kurutma makinesi de gelebilir. Vitra'nın gömme rezervuarı ve Hilton lavabosu havalandırma için de P V C tercih edilmiş. Bu odamız ön tarafa bakıyor. Yani havuz tarafına bakıyor. Yol cephe. Kendine ait küçük bir balkonu var. Şöyle gösterecek olursam yine temperli cam tercih edilmiş korkuluk olarak. Şöyle devam edelim. Antresi de beyaz tonları biraz ağırlıklı kullanılmış. Ve geldik. İsterseniz bu odayı misafir odası, isterseniz çocuk odası yapabilirsiniz. İsterseniz çift kişilik bir yatak takımı da çok rahat bir şekilde sığar ama isterseniz mesela şuraya bir tane tekli baza, şuraya da bir tane tekli baza çok rahat bir şekilde sığar. Karşıya dolap gelir. Yine içerisinde ebeveyn banyosu mevcut. Burası sana göstersene. Hemen karşıda duşakabin alanı gelmiş. Gömme rezervuarı, Hilton lavabosu, fiskesi, seramikler gayet güzel görünüyor. Yani gerçekten uğraşılmış yani. Şu basamaklar çok güzel. Gerçekten adamlar emek vermiş diye görüyorum. Ve şöyle geldik en üst kata. Evin içerisinde siz iki kat çıkıyorsunuz dostlar. Yani bölgede birçok iki katlı villa da var. Üç katlı villa da var. Yine burada bir holümüz var. Az önceki ebeveyn banyosunda da çamaşır makinesinin alanı kurulmuştu. Burada da kurulmuş. Yani isterseniz burayı çamaşır alanı yapabilirsiniz. Yani makine alanı yapabilirsiniz isterseniz. Ebeveyn banyosuna koyarsınız. Keyif sizin artık. Teras alanımız çok güzel. Yine burada da aynı şekilde iki adet odamız mevcut. Bir adet burada, bir adet yan tarafında. Yatak başı bu tarafa gelmiş. Dolap alanı buraya gelir. İki tane P V C tercih edilmiş.
W C banyomuz var burada da ortak. Yine büyük bir duşakabin alanı tercih edilmiş. Fiskiyesi falan takılmış. Hilton lavabosu, gömme rezervuarı hazırlanmış. Çatı olmasına rağmen gerçekten şu eğim çok iyi dostlar. Baksanıza tavan yüksekliği çok iyi. Burada da yatak başı bu tarafa gelmiş. İsterseniz şu yana sürgülü bir dolap gelebilir. İsterseniz şu karşıya e, rahatlıkla yine aynı şekilde sürgülü bir dolap sığar. Odaların altında laminat parke tercih edilmiş. Hem odalardan terasa çıkabiliyoruz hem de koridordan terasa rahatlıkla geçiş yapabiliyoruz. Şöyle sırasıyla göstereyim sizlere. Teras alanımız gayet geniş, büyük. Buraya ısı pompa makinesi alanı yerleştirilmiş. Yani isterseniz burayı kapatıp makinenizi buraya yerleştirebilirsiniz. Terasın üstü kapanmış değerli dostlar. Bu da güzel kesinlikle. Gördüğünüz üzere gayet geniş büyük bir terasımız var. Aslında şu kısmı var ya, şu kısmı kapatacaksın, böyle kış bahçesi haline getireceksin. Böyle sürgülü camlar falan tercih edeceksin. Gerçekten öyle güzel olur. Temperli camlar şöyle korkuluk yapılmış. Ters tavanımız vesaire yapılmış. Efeler Mahallesi'ndeyiz değerli dostlar. Gördüğünüz üzere güzel bir villanın çekimini yaptık sizlere. Denize yakın bir konumdayız. Villalar bölgesinde sizlere üç kattan oluşan dört artı bir ayrı mutfak, dört ayrı W C oluşan güzel bir villanın çekimini yaptık. Sizler de bu villa hakkında detaylı bilgi için bizimle WhatsApp ve G S M üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Bundan farklı seçenekler istiyorsanız kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.